Çok kıymetli Tombaklı hemşerilerim, Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşlarımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Tombak Mahallesi, Kayseri ilinin Develi ilçesine bağlı bir mahalle. Boz toprakların bol olduğu bir mahalle burası. Eski yıllarda mahalle daha yukarıdayken kaleden kaya düşmesi sonucu aşağı taşınmış. Halıyı andıran tarlalar ve yerleşim yerlerindeki ağaçlar renklendirmiş mahalleyi. Yaklaşık yüz yıllık bir mahalle burası. Mahallenin geçmişi hakkında net bir bilgi yok. Gördüğümüz mağaralarda eski zamanlarda yaşayanlar olmuş. Ve burada yüzden fazla mağara var. Bazılarının üzerleri ise toprakla örtülmüş. Mağaranın içi soğuk olduğundan olsa gerek, sonrasında bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bu mağaralar kiler olarak kullanılmış. Eskiden bu mağaraların duvarlarında tarihi motifler varmış.
Sonrasında defineciler tarafından maalesef motifler tahrip edilmiş. otuz sene öncesinde bu mağaranın içinde beş adet kuyu varmış. Fakat sular çekilmiş, şu an su yok. Yaşayan halkın yüzde doksanı emekli. Göç bin dokuz yüz altmış dokuz yıllarında büyük şehirlere başlamış. Şimdilerde ise gidenlerin bazıları geri dönüyormuş doğup büyüdüğü topraklara. Halk geçimini tarım ve hayvancılıkla karşılıyor. Mahallede iki yüz yetmiş beş hane var. Ama sadece iki yüzü dolu. Nüfusuysa iki yüz otuz beş. Bu topraklarda şeker pancarı, mısır, buğday, arpa ve yonca yetişiyor. Köyde okul var ancak şu an kapalı. Öğrenciler taşımalı sistemle merkez okullarına devam ediyorlar. Uçsuz bucaksız yonca tarlaları yemyeşil ve çok güzel.
Köyün eski yerleşim yeri tam da burasıymış. Evler şimdilerde harabe durumda. Burası Hacı Mavuş Ağa Camii. bin sekiz yüz on üç yılında yapılmış. Tarihi bir cami. Kapıdan girer girmez karşımızda bir sedir görüyoruz. Caminin içi oldukça eski fakat hala mahalle halkına hizmet veriyor. Bir başka camideyiz şimdi de. Burası Tombak Köyü Yukarı Camii. bin dokuz yüz yetmiş ikide yapılan cami tek minare ve tek şerefeli olarak inşa edilmiş. Yerde seccade desenli bir halı, minber, mihrap ve kürsüde ise ahşap kullanılmış. Kullanılan ahşabın oymaları ise oldukça şık görünüyor. Caminin hemen yanında bir Kur'an kursu var.
Yunus Çolak, Tombak Mahalle Muhtarı kendisi. Sağ olsun bizi kırmadı, mahalle hakkında bize bilgiler verdi.
Köyümüzün nüfusu iki yüz otuz beş nüfusu var. iki yüz elli sekiz hane var. Yazın biraz artıyor nüfuslarımız. Ankara'dan, İstanbul'dan geliyor. Ondan sonra kışın azalıyor. İster istemez yüz elli falan düşüyor yani yüzü gidiyor. Ama yaz sezonunda, bahar mevsiminde geri geliyor. Çocukların eğitim öğrenimi nüfus sayısı az olduğu için, çocuk sayısı da az olduğu için taşımalı Develi'ye gidiyor. Devlet arabasını veriyor, e, gidip geliyorlar bu şekilde.
Daha yukarılara doğru yürüyoruz. Bir yerlerden su sesi geliyor. Burada bir çeşme var. Çeşmenin üzerinde ise bir kitabe. Osmanlıca yazıyor fakat çevirisi yapılmamış. Çeşmeden akan su burada bir olukta toplanıyor ve aşağıdaki bahçeleri sulamak için kullanılıyor. Kara bir demlik görüyoruz. Burada piknik yapıyorlar. Havası gerçekten çok güzel Tombak Mahallesi'nin. Bu da alıç ağacı. Sirke ve turşu yapıyorlarmış alıçtan. Bu gördüğünüz dibek taşı. Zamanında bu tasta bulgur yapılıyormuş. Bu gördüğünüz sarı bina ise köy konağı. İçeride bir şark köşesi, mutfak ve muhtarın odası var. Mahalleli hayvancılık ve tarımla uğraşıyor demiştik, değil mi? Bakın bunlar da tarım ağaçları ve büyükbaş hayvanlar.
Bilirsiniz ki Kayseri'nin mantısı meşhurdur. Buraya kadar gelmişken mantı yemeden olmaz, değil mi? Biz birer mantı yiyelim. Sizler de Tombak Mahallesi İstanbul Dernek Başkanı Ahmet Özüdoğru'yla gerçekleştirdiğimiz röportajı izleyin isterseniz.
E, derneğimizin kuruluş tarihi iki bin on yedi. E, derneğimizin faaliyetleri ayda bir toplantı yapıyoruz. Dernek üyelerimizle beraber toplantı yapıyoruz. Oradan buraya gelen cenazelerimizde yardımcı oluyoruz. E, hemşerilerimize yardımcı oluyoruz. Köyümüzde yapılması gereken işlemler, işlemlere aracılık ediyoruz. Muhtarımızın aracılığıyla buralardaki işte camimizde, yollarımızda, mezarlığımızda yapılması gereken işleri onlara organize ediyoruz, yaptırıyoruz. Bu şekilde faaliyetlerimiz var. Bu sene bizim muhtarımızla beraber köyümüzün mezarlığını temizlettik. E, mezarlığımızın kapılarını ve duvarlarını şu anda yaptıracağız. Böyle bir e, belediyemizden sözünü aldık. Mezarlığımızın ilave ağaçlandırması için ağaçlarımızı aldık. Onları getirip yerlerine ağaçlarımızı dikeceğiz.
Artık Tombak Mahallesi'ne veda etme vakti geldi. Yola çıkalım ve Ümraniye'de ikamet eden Tombak Mahalleli vatandaşlarımıza selamlar götürelim. İnanıyoruz ki buraları çok özlemişlerdir.